Hayırlı Ramazanlar değerli hocam. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun, çok teşekkür ediyorum. Size de hayırlı Ramazanlar diliyorum. Cenab-ı Hak rahmet ayının bütün güzelliklerini hepimize ihsan eylesin diyorum inşallah.
Hocam, değerli hocam, Ramazan Gaziantep'te nasıl geçiyor?
Tabii Ramazan tüm insanlığı, tüm İslam ümmetini nasıl büyük bir heyecanla bambaşka bir iklime doğru sürüklüyorsa Gaziantep'i de bu güzelliğe, bu iyiliğe sürüklüyor. Zaten Ramazan'ın kendisi bizi değiştirmeye, bizi dönüştürmeye, bizim ibadet hayatımızda, kulluk hayatımızda, toplumsal hayatımızdaki eksiklikleri tedavi etmeye, tamir etmeye gelen bir ay. Bu ay her şehirde olduğu gibi Gaziantep'te de büyük bir coşku ve heyecanla idrak ediliyor. Tabii mahzunuz çünkü pandeminin koşulları içerisinde bir Ramazan'ı idrak ediyoruz. Vefat eden kardeşlerimiz oldu. Cenab-ı Hak onlara rahmet eylesin diyoruz. Hasta kardeşlerimiz var. Rabbim Teala onlara şifalar ihsan eylesin diyoruz. Mahsuruz, evlerimizdeyiz. Cenab-ı Hak bu mahsurumuz oluşumuzu sevincinde dönüştürsün. Yaşadığımız bu sıkıntıları gidersin diyoruz. Pandemi koşulları içerisinde evlerimizdeyiz ama Gaziantep Ramazan'ı hissedebileceğiniz, Ramazan'ın geldiğini adeta soluklayabileceğiniz güzel bir şehir. Bir Anadolu şehri, bir İslam şehri. Camileriyle, mukabeleleriyle, ezanlarıyla, aile bağlarının güçlülüğüyle, İslam medeniyetine ait bütün güzellikleri temaşa edebileceğiniz muhteşem bir şehir.
Peki değerli hocam, Ramazan sizlere neyi öğretti diye bir soru sorsak?
Ramazan işin gerçeği öyle bir eğitim ki bir mekteptir Ramazan. Bu Ramazan bize bir defa öncelikle sorumluluk bilinci getiriyor. Ramazan bize Kur'an'ı getiriyor. Ramazan'ı Ramazan yapan, Ramazan'ı anlamlı kılan en önemli değer Kur'an-ı Kerim'dir. Bizi onunla buluşturuyor. Ramazan bize kardeşimizin derdiyle hemhal olmayı öğretiyor. Ramazan bize adeta bir kulluk şöleni sunuyor. Çünkü bu ayda cemaatle namaza, bu ayda evrad-ı ezkara, bu ayda nafile ibadetlere bir mümin olarak daha da yoğunlaşıyoruz. Ve bu ayda kardeşimizin derdiyle hemhal olma bilincini bizlere aşılıyor ki dediğim gibi genciyle, yaşlısıyla toplumun tüm kesimlerini değiştiren, dönüştüren, Ali İzzet Begoviç'in ifadesiyle sarayda yaşayan kral ile Kulübede yaşayan çobanı eşitleyen bir ibadettir bu ibadet. Dolayısıyla bizleri eşitleyen, kardeşimizin halini anlama imkanı veren muhteşem bir ibadet.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederiz. Dillerinize sağlık hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak Ramazan'daki bize verilmeye çalışılan bütün ibretleri, bütün mesajları anlayıp idrak etmeyi hepimize Rabbim nasip eylesin diyorum.
Amin inşallah hocam. Değerli hocam, Ramazan sizlere neyi öğretti?
Özellikle ve öncelikle tüm İslam aleminin mübarek Ramazan ayını tebrik ediyorum. Mevla bu Ramazan ayı vesilesiyle üzerimizdeki bu illeti de bir an önce defiraf eylesin diye dua ederek sorunuza başlayayım diyorum. Tabi İslam dininin emirleri, özellikle farzlar başta olmak üzere birçok konuda birçok şeyler öğretiyor. Orucu sorduğunuz için orucu ifade edeyim. Açlığın ne anlama geldiğini, fakirliğin ne demek olduğunu öğretiyor. Yokluğun anlamını öğretiyor. Paylaşmayı öğretiyor, merhameti öğretiyor, kardeşliği öğretiyor, birlik beraberliği öğretiyor, öğretiyor, öğretiyor. Dolayısıyla İslam'ın emirlerinin, özellikle farzların bizlere, toplumumuza öğrettiği birçok şeyler var. Bu saydığım sadece birkaç tanesi diyorum. Bu vesileyle tekrar mübarek Ramazan ayımızı tebrik ediyorum. İnsanlığın kurtuluşuna vesile olmasını tekrardan temenni ediyorum. Sağ olun.